Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surf'te kutu açılımı yapacağız. Ee, şimdi kutu e, Allah yanlışlıkla bir tura baş, başladık. Hemen geçelim şu turu. Şimdi şuradan giriyoruz. Shop'a giriyoruz. Ee, heh, mağaza. Ve bakın burada elli ellilik gizemli kutu var arkadaşlar. Şimdi ondan alacağız. elli liralık. Evet, ilkini açalım bakalım. sekiz yüz para. Hemen bunu da açalım. Bundan da iki yüz yirmi üç para. Siz de görüyorsunuz zaten. Bence çok güzel olacak. Evet, bunu da açalım hemen. Evet. yirmi iki bin paramız oldu. Aa arkadaşlar, para çıktıkça maalesef şeyimiz de artıyor. O zaman mesela birkaç tane e, şey biriktirelim arkadaşlar. Ne kadar çıkarsa. Yani işte birkaç tane açalım arkadaşlar sizden. Sizinle. On anahtarım var. Bir de şundan açalım. Simge kutusu. <gasps> on altı tane Çiriçki'nin şapkası çıktı. Wow. Evet. Ya bana şu Jack'in sprey, bana para lazım değil. Bana başka şeyler lazım. Evet, işte böyle şeyler lazım. Yes. Evet. Hmm. Bana para lazım değil. Para istemiyorum. Evet arkadaşlar. <gasps> Bu ne? Aa, kulaklık çıktı. Yeni kupa diyor. Başarılar nerede? Neyse, en son ona bakalım. Şimdi e, şu mağazaya tekrar girelim. Tekrardan şey yapalım. Bu arada arkadaşlar, Subway Surfers videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Eğer beğenmiyorsanız, istemiyorsanız da yani ben bunu sevmedim yazın. Ben bu oyunu istem, yani bence çekme bu oyunu yazın. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İşte şey hangisi daha çok, hangisi daha çok gelirse ona göre seçim yapacağım.
Ben para istemiyorum. Evet. beş tane Jake'in sprey geldi. Bu bizim için çok yararlı oldu. Bakar mısınız? Hiç hoverboard çıkmıyor. Hep para çıkıyor. Ve çıkardığı para da beş yüz lira. Param yavaş yavaş azaldı. Ama bakın şu Fresh'in e, kilidini açarsam gerçekten çok mutlu olacağım ve üç hoverboard verdi. Lütfen ne olur. Fresh'in kilidini açalım ne olur. Hadi lütfen. Ya şu anda Trichki istemiyorum. Evet. Ama gene Trichki çıktı. Yeah, anahtar çıktı. Evet. Maalesef çıkmıyor. Bu şey e, maalesef çıkmıyor arkadaşlar. Şu anda Fresh'in eşyaları çıkmıyor. Eğer bir tane anahtar çıkarsa simge kutusu açacağım. Şurada simge kutusu yazıyor ya. Daha çok Trichki'nin eşyalarını veriyor bana. Ve para veriyor. Evet, dediğim gibi Trichki'nin eşyalarını veriyor. Evet. Şimdi devam edelim açmaya. Speak, speak, Speaker'in gitarı yazıyor. Hep para veriyor dediğimiz gibi. Yes! Arkadaşlar Fresh'in kilidini açtık. Woohoo! Arkadaşlar bir dahaki videoda da eğer siz bu oyunu severseniz, hiç yorum gelmezse de arkadaşlar Fresh'ten video çekeceğim. Evet. Fresh, Fre, e, Fresh miydi, miydi neydi? Belki bu videoda da çekebilirim. O yüzden şimdi hemencik videoma like atmayı unutmayın. Yes! Simge kutusu açalım. Ya şu Trichki'den çektiğimiz ne ya? İkide bir şu o çıkıyor. Ve üç tane hoverboard çıktı. yetmiş iki tane hoverboard'um oldu.
Ve gene Fresh'in eşyası. Yaşasın. Fresh sevdim. Evet, para çıkmasın lütfen. Para çıkma, para çıkma ve çıktı maalesef. Evet arkadaşlar. Gene para çıktı. Ee, hemen. Ve bir Fresh'in ee, eşyası. Jake'in eşyası. İsterseniz oranına bakalım. Simgeler bir ile beş tane çıkabiliyormuş. Kupalar bir tane ve yüzde iki şansla. Hoverboardlar bir ile on tane arası. Önde başlama bir tane. Paralar o o o, o yüz bin mi o? Of. Her neyse, zamanımızı harcamayalım. Evet, iki tane hoverboard'um çıktı. Hover, e, <laughs> hoverboard çıktı. Söyleyemedim. Spiker'in eşyasına dikkat ettim de çok nadir çıkıyor ve parayı nedense bayağı bir bol çıkıyor yani. Evet. Arkadaşlar bu arada bugün tatile gidiyoruz değil mi Aras?
Evet.
Tatile gidiyoruz. Woo. Evet, bu arada param da bitti. Evet arkadaşlar, isterseniz Fresh'ten bir tur yapalım. mister Tons'ta şunu alalım. Ve gördüğünüz üzere gene bir isterseniz hemen anahtarımızı harcayalım ve simge kutusunu açalım. Woohoo! on üç tane Jake'in şeyi çıktı. Evet, şimdi bakalım Fresh nasıl bir turmuş ve yeni sezonun yeni sezonda trenler nasıl falan. Yani e, gittiğimiz koştuğumuz diyarın alanı nasıl ona bakalım. Ben şu alt hem alttan hem üstten geçmelilerde e, genelde alttan geçmeyi tercih ediyorum.
Asya, sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Trenlerde değişiklik var, gördün değil mi?
Evet biliyorum, trenlerde değişiklik var. Sezona göre değişiyormuş galiba.
Ama raylar nedense değişmiyor.
Evet, raylar değişmiyor.
Ama diğer hafta değişir.
Ya bilmiyorum. Acaba sezonun bitmesine kaç hafta, kaç gün kaldı ama umarım çabucak bitmez. Çünkü ben yani henüz yeni sezonun başladığını gördüm.
Galiba bitmez, daha çok uzun.
Günlük görev ödülü dedi. Onu da alırız.
Belki alışın, e, zamanı çoktur.
Arkadaşlar.
Belki. Biz bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Hoppa. Hoppa.
Woohoo! Dediğim gibi ben genelde arkadaşlar e, bu hem alttan hem üstten atlamalılarda genelde alttan geçiyorum. Bana bence o daha kolay geliyor. Gene günlük görev ödülü. Uuu! Şu simgeyi almak için hemen alttan inebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz mola vermek zorunda kaldım. Çok hoplayınca da elimiz ağrıyor. Bayağı bir hızlandı. Gerçi iki yüzde param oldu. Oo, kelime tamamlama tamamlandı yazdı ve e, bir sürpriz e, kutusu verdi arkadaşlar.
Oo!
Çok heyecanlıyım. <laughs> Tekrardan söylüyorum. Mio Bianca'ya gidiyoruz. Mio Bianca arkadaşlar.
Onun da videosunu çeker misin?
Kesinlikle onun da vlogunu çekeceğim.
Ben de.
Ama arkadaşlar lütfen bizim videomuzu da izleyin. Çünkü her ayrıntısını vereceğim. Yani geceli işte kaç para falan kesinlikle vereceğim. Lütfen videomuzu bekleyin.
Havuza da gireceğiz.
Harika olacak.
Aqua parkı var.
Evet, hemen şunları alalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün sizlerle beraber e, yani şey şey yaptık <laughs> arkadaşlar. E, kutu açılımı yaptık.
Evet.
Gördüğünüz üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu kadar para biriktirdim. Bence çok güzel oldu. Ve sezonun bitmesine on bir gün varmış.
Aha ben kutu almışım.
Hemen karakterlerime, hemen benim karakterlerime bakalım isterseniz.
Aha para aldım.
Oha! Yeni güncelleme gelmiş. Şurada duruyor bakın. Eskiden böyle değildi. Benim karakterlerimi şimdi göstereyim. Bu var bende. Ondan sonra bu var.
Doğru Asya dediğin gibi.
Ee, evet bir saniye Aras. Bu var. Sonra e, ben bunun bu kıyafetini çok seviyorum. Eski telefonumda bu vardı. İşte bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bugün bunu da bugün aldım zaten biliyorsunuz. Vay, Fresh'in kıyafetini almak için biraz daha biriktirmem gerekiyor. Ve bu var ve bu var.
Doğru diyor.
Hoverboardlarımdan da benim en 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 beğendiğim hoverboard'um. Bakın bunu ben satın almıştım. Yani, yani satın alma derken oyundaki parayla arkadaşlar. Tabii gerçek, ben bu oyuna para yatırmıyorum. Nasıl olsa gerçek para değil bu.
Ben de yatırıyorum.
Bu arada bunu da geçen sezondan almıştım. Yani bu var, bu var. Bir de bunun e, arkasından yıldız çıkaran özelliği var.
Bende de var o.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerden kutu açılımı yaptık. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.